Merhaba arkadaşlar, bugün birinci sınıf birinci kitap sayfa yirmi sekiz ile kırk arasındaki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. İkinci bölümdeyiz. Eş nesneler konusunda çalışmalar yapmış olacağız. Birinci sorumuz, aşağıdaki nesneleri görselden bularak yuvarlak içine alalım demiş. Bakın burada bir resmimiz var arkadaşlar, bir çiftlik resmi. Aşağıda da bazı hayvanlar vermiş. Onları bulmamız isteniyor. Öncelikle keçi ile başlayalım. Keçimize baktığımızda nerede arkadaşlar görselde? Bakın burada keçimizi işaretlemiş olduk. Sonrasında küçük bir kuzu hemen üstünde karşımıza gelmiş oldu. Bir traktör, mavi bir traktör burada arkadaşlar. Bir tane atımız, hemen atımız da ağacın yanında. Sonrasında eşek, bakın hemen burada. Bir tane tavuk istemiş. Bakın tavuğumuz burada. Tavşan burada beyaz tavşanın yanında. Ördeğimiz suyun içerisinde arkadaşlar. Ve horozumuz da hemen tavuğun yanında yer alıyor. İşte bu şekilde görselde gördüğümüz hayvanları işaretlemiş olduk diyoruz. Devam ettik. Sayfa yirmi dokuza geçtik. Burada oyun var. Bunu sınıf ortamında öğretmeninizle beraber oynayabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Sayfa otuzdayız. Görselde gördüklerinizi anlatalım demiş. Bakın temizlik yapan bir aile var. Yerde de oyun oynayan iki küçük kardeş, oyuncaklar yer alıyor dedik. Ailemle temizlik yapıyoruz. Ben de anne ve babama yardım ediyorum. Annem odadaki eşya ve oyuncaklardan birbiriyle aynı olanları bulmamı istedi. Haydi birlikte bulalım demiş. Resme baktığımızda arkadaşlar birlikte aynı, birebir aynı olan, bakın iki tane kırmızı top birbirinin aynısı. Yine tren, oyuncak tren bakın birbirinin aynısı. Başka ne var arkadaşlar? Minderler birbirinin aynısı. Yastıklar birbirinin aynısı. Şuradaki duvarda, e, duvar dibinde bulunan lambalar birbirinin aynısı. Babasının terlikleri birbirinin aynısı şeklinde aynı olan nesneleri birbiriyle işaretlemiş oldum. Birbiriyle benzeyen ve aynı olan cisimleri, nesneleri işaretlemiş oldum. Burada da tren, yastık, minder, lamba ve topların birbiriyle aynı olduğunu karar verdim şeklinde arkadaşıyla diyaloğunu anlatmış diyoruz. Eş nesneleri burada bize anlatmış sayfa otuz bir için. Devam ettim. Peki Zeynep, aşağıdaki nesneler sence eş nesneler midir? Bakın burada arkadaşlar eş nesne mi bunlar? Hayır. Buradaki kahve bardakları? Hayır. Boyutları farklı, renkleri farklı. Ya da buradaki futbol topları birbirinin aynısı mı? Hayır, değil arkadaşlar. Burada da eş değil olduğu nesnelerin birbirine eş nesneler olmadığını anlatmış diyoruz.
Aşağıdaki görselde ailesinin kontrolünde kayan iki kardeş yer almaktadır. Görselde eksik bırakılan eş nesnelerin eşini ekler bölümündeki ek birden bulup keselim. Uygun yerlere yapıştıralım. Mesela arkadaşlar bakın bu elinde eldiven yok. Bu ayaklarında yok veya kulaklığı yok. Bu şekilde yine bunda kulaklıkta yok bakın. Eksikleri belirleyerek eksikleri tamamlamamız istenmiş. Bunu da kitabın sonunda ek bir kısmı var. O kısımdan kesip yapıştırmanız isteniyor. Siz de kitabın arkasındaki ek biri keserek buraya yapıştırmaları yapabilirsiniz diyoruz. Devam ettim. Sayfa otuz dörtteyiz. Renkli kutulardaki hayvanların eşlerini bulalım. Örnekteki gibi yuvarlak içine alalım. Bakın burada bir tane fil vermiş. Bu file benzeyen fil işte burada arkadaşlar, onu işaretlemiş. Bizden de aynı işlemi yapmamız isteniyor. iki ve üçüncüye bakalım şimdi. Rengimizi de kırmızıya çevirelim. Evet. Buradaki aslana benzeyen beyaz sakallı aslan hangisi arkadaşlar? Bakın birinci şeklimiz bu aslanın aynısı. O yüzden bunu yuvarlak içine almamız gerekir. Ya da burada verilmiş olan zürafa hangisine benziyor bakın. Son sıradakine benzemiş. Hemen bunu işaretlemiş oluyoruz. Bu şekilde birbirinin aynısı, eşi olanı tespit etmiş olduk. Alt tarafa geçtiğimizde zebraya benzeyen hangisi arkadaşlar? Bakın o zebra, zebranın aynısı burada bize verilmiş diyoruz. Alttaki kısımda keçimize benzeyen hangisi? Bakın şu keçiler aynı. O yüzden bu keçimizi yuvarlak içine almış olduk. Son sıradaki atımıza bakarsak atımız hangisine benziyor arkadaşlar? Bu atımıza benzemiş. Hemen bunu içe, yuvarlak içine almış oldum diyoruz. Ve alt kısma doğru devam etmiş olduk. Sayfa otuz beşteyiz. Çerçevelerin içindeki eş nesneleri birbiriyle aynı renge örnekteki gibi boyayalım. Mesela burada cezve kırmızıya, tencere sarıya, kepçe de griye boyanmış. Yine çaydanlıkta maviye boyanmış. Aynı nesneler aynı renge boyanmış. Burada da çanta, suluk, matara veya cetvel verilmiş. Aynı renge boyamamız istenmiş. Mesela biz tamamen boyama yapmayacağız. Şöyle tarama yapacağız arkadaşlar. Sizler detaylı boyamalarını yapabilirsiniz. Mesela çantayı kırmızı renge boyuyorum. Dediğim gibi tamamını boyamayacağım. Sizler bunu kitabınızdan güzelce boyayabilirsiniz diyoruz. Biz sadece aynı hangi renge boyayabileceğinize örnekler göstermiş olacağız. Çantamızı kırmızıya boyamış olduk. Bunu bu şekilde boyamasını yaptık. Mataraya geçtiğimizde onu da hangi renge boyayalım? Yeşil renge. Yeşil renk bir matara yapmış oldum. Hemen yanındaki matarayı da yeşile boyamış oluyorum bu şekilde. Devam ettim.
Hangi renk seçelim? Açık mavi olsun. Cetvelimizde turkuaz rengi ya da mavi rengi, açık mavi renginde boyanmış oldu diyoruz. Alt satıra geçelim. Mora boyayalım. Ayakkabı değil, tişörtümüz mor olsun. Tişörtümüzü mora boyadım. Buradaki tişörtümüzü de mora boyadım. Sonra ayakkabımızı kahverengiye boyayalım. Kahverengi bir ayakkabı. Yine kahverengi bir ayakkabı. Pantolonumuz hangi renk olsun arkadaşlar? Pantolonumuz da lacivert ya da mavi renk olabilir. Bir tane mavi bir kot pantolon boyamış oluyoruz. Bu şekilde aynı renklere boyamış olduk. Devam ettim alt kısma doğru. Evet, bu iki resmi boyayalım. Uçağımızı sarı renge boyayalım. Uçağımızı sarı renge boyadık. Sizler dediğimiz gibi detaylı bir boyama yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz hangi renge boyayabileceğinizi biraz daha göstermiş oluyoruz. Kamyonumuzu kırmızıya boyadım. Evet, kamyonumuz kırmızı renk. Ve davulumuz da hangi renk olsun arkadaşlar? Davulumuz da koyu yeşil seçebiliriz davulumuzun renginde. Evet. Bu davulumuzu da boyadık. İşte bu şekilde çıkmış oldu arkadaşlar. Alt resme geçtiğimizde tilkimiz turuncu olsun. Tilkimizi turuncuya boyayalım. Evet, diğer tilkimiz de turuncu boyanmış oldu. Sonra horozumuz, horozumuz, horoz hangi renk olsun? Şu biraz daha açık bir turuncu olsun. Evet, tilki biraz daha kırmızı gibi oldu bunun yanında. Horozumuz turuncu, tilkimiz ise kırmızı gibi oldu. Diğer baykuşumuz da kahverengi olabilir arkadaşlar. Baykuşumuz da kahverengi olarak boyamış oluyoruz dedik. Ve sayfa otuz beşi de bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Alt kısma doğru sayfa otuz altıya geçtim. Çerçevelerin içindeki eşi olmayan nesneleri bulalım. Örnekteki gibi tik işareti ile işaretleyelim demiş. Hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci görsele bakacak olursak bakın bu ikisi birbiriyle eş. Bu ikisi birbiriyle eş ama bunun eşi yok. O yüzden işaretlemiş oldum. İkinci ve üçüncüye bakacak olursak Sarı paket var. Kırmızı paket var. Mavi paket yok. O zaman eşi olmayan hemen şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Eşi olmayan bu, eşi olmayan bu. Diğeri incir var. Mor incir. Kırmızı çilek var ama elmadan eşi yok. O yüzden elmayı işaretlemiş oldum. Burada küçük mor araba var. Büyük mor araba var ama yeşil bir kamyonet başka eşi yok arkadaşlar. Onu işaretlememiz gerekiyor. Devam ettim. Kelebekler arasında seçim yapalım. Yeşil kelebeğimiz var. Renkli sarı mavi kelebeğimiz var ama pembe veya mor karışımı bir kelebeğimizin eşi yok arkadaşlar. O yüzden bunu işaretlememiz gerekiyor dedik. Ve alt kısma doğru devam ettik. Sayfa otuz yedideyiz. Aşağıda eşi olan nesneleri bulalım. Örnekteki gibi okla gösterelim demiş. Bakın yeşil eldivenleri birbiriyle eşleştirmiş. O zaman diğer eşi olanları da bulalım. Pembe şapkalar bakın bu ikisi eşleştirdim. Kırmızı çoraplar burada eşleşmiş oldu. Sonrasında iki kırmızı düğme hemen şöyle eşleştirmiş olalım. Başka arkadaşlar eşi olanlar var mı? Bakıyorum. Bunun eşi yok, bunun eşi yok, bunun eşi yok, bunun eşi yok arkadaşlar. Bu kadar cevaplarımızı eşleştirmiş olduk diyoruz. Devam ettim. Evet, sınıfta bir yapılacak etkinlik anlatmış burada. Kullanmadığınız eşi olan eski eşyaları sınıfa getirip bir etkinlik yapabilirsiniz demiş. Bunu da sınıf ortamında yapabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Sayfa otuz sekizdeki birinci tema değerlendirme ile devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin ifade ettiği görselleri bulalım. Görsellerin üstündeki yuvarlağı cümlelerin yanındaki renklere boyayalım demiş. Sincap sepetin önündedir. Hem resmi hem de cümleleri görecek şekilde birazcık küçülttüm. Sincap sepetin üstündedir. Hemen üstünde olduğu yere bakıyorum arkadaşlar. Bakın sepetin üstünde olduğu sincap burada. Bunu mavi, açık maviye boyamamız istenmiş. Hemen açık mavi rengimizi seçiyoruz ve bunu boyuyoruz arkadaşlar. Birincisi tamam. Sincap sepetten uzaktadır. Uzakta bir sepet bize şey lazım. Bakın uzakta arkadaşlar. Daha sepet burada, sincap burada. Bunu yeşile boyamamız istenmiş. Hemen yeşil rengi aldım ve bunu boyuyorum arkadaşlar. Devam edelim. Sincap tümsektedir. Siyah renkte söylemiş. Tümsek dediği nedir arkadaşlar? Bakın burası. O zaman bunu siyaha boyamamız gerekecek. Şunun koyu rengini seçersek olmuş olur arkadaşlar. Siyah renk olarak. Evet. Sincap sepetin arkasındadır. Sarı renk istemiş bizden.
Sepetin arkasında. Nerede arkasında arkadaşlar? Bakın burada sepetin arka tarafında. O zaman bunu da sarıya boyamış oluyoruz. Sincap sepetin içindedir. Nerede sepetin içine girmiş arkadaşlar? Bakın burada içerisine girmiş. Bunu pembe renge boyamamız isteniyor. Bu şekilde pembeyi aldım ve sepetin içindeki olan kısmı boyamış oldum. Sincap sepete yakındır. Turuncu renk istemiş. Turuncu rengimizi aldık arkadaşlar. Ve sincap sepete yakındır diyor. Nerede yakın arkadaşlar? Bakın burada yakın. Hemen önündedir gerçi. Bu önündedir. Şimdi burada bir hata yaptım fark ettim arkadaşlar. Biraz önce önündedir yerine üstündedir'i işaretlemişim. Açık mavi. Aslında önündedir bu olacak. Şimdi yaparken fark ettim. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Açık mavi renkle şuradan seçelim. Açık mavi rengimizle hangisini boyamış olacağız? Önündedir. Aslında birinci boyamamız gereken, şunu yanlış boyamış, boyamışız. Bunu açık maviye boyamamız gerekiyordu. Peki bu ne üstündedir? Sepetin üstünde olan koyu maviymiş. O zaman bunu çevirmesi kolay olacak. Onu da koyu maviye rahatlıkla çevirebiliriz. Mavi değil de koyu mavi şeklinde olması gerekiyor. Önünde ile üstündeyi biraz önce karıştırmışız. Onu da düzeltmiş olduk. Şimdi devam edelim. Sincap sepete yakındır dedi arkadaşlar. Burada yakın olduğu kısmı turuncuyla belirlememiz istenmiş. Bakın yakın olduğu hemen yanında bunu seçmemiz gerekiyor. Sonrasında sincap sepetlerin arasındadır. Arasında bakın ikisinin arasına geçtiği nokta bu. O zaman bunu da biraz morun açık renklerine boyamamız istenmiş. Şu rengin açıklarından istemiş. Hemen şunu boyadığımızda istediği rengi bulmuş olduk. Son olarak sincap sepetin altındadır diye sormuş. Koyu yeşille boyamamız istenmiş arkadaşlar. Koyu yeşili seçiyoruz. Evet ve altında olanı da doldurmuş olduk. Sonrasında zaten üstündedir'i işaretlemiştik, düzeltmiştik. Sincap çukurdadır diyor. Burada çukurda olduğu bir nokta yok. O yüzden o fazlalık olarak verilmiş. dokuz tane görsel var. dokuz tanesini de boyamış olduk. Sayfa otuzdaki, otuz sekizdeki çalışmamız için. Başta bir hata yapmıştık. Onu da düzeltmiş olduk arkadaşlar. Sayfa otuz dokuzda devam edelim şimdi. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Bir çerçeve içindeki nesnelerin hangileri birbirine eştir? Çerçevelerin altındaki kutuları boyayalım demiş. Şimdi eş olanları belirlememiz istenmiş arkadaşlar. Hemen şöyle biraz büyüttük. Eş olanların altını belirleyelim. Şimdi baktığımızda Bu ikisi eş mi? Değil arkadaşlar. Boyamıyorum. Bu ikisi eş mi? Bakın saplı var, sapı yok. Değil. Ama burada bakın hem noktalar hem sapı hem bardak birbirine eş. O yüzden bunu boyayabiliriz diyoruz. Bu ikisi eştir. Eldivenlere geçtiğimizde birisi küçük birisi büyük. Bakın ikisi de büyük. Noktalar var, çizgiler var. <clears throat> Şeyi var. Her şey birbirine eş. O zaman bu da arkadaşlar eş olanınız bulmuş oldum. Üçüncüye bakarsanız zaten renk farkı var. Onlar eş değil. Yani yukarıda bardaklarda bu eş, eldivenlerde de bu eş olarak seçilmiş oldu çalışmamız için. İkinci sorumuz, bebek ileriye doğru gittiğinde hangi oyuncağa ulaşır? Ulaşacağı oyuncağı mora boyayalım. Bebek geriye doğru gittiğinde hangi oyuncağa ulaşır? Ulaşacağı oyuncağı turuncuya boyayalım demiş. İleri dediğinde arkadaşlar öne doğru gitmesi lazım. Basketbol topuna gider. Bunu mora boyamamız istenmiş. Bunu mora boyuyoruz arkadaşlar. Basketbol topumuzu mora boyuyoruz. Evet. Geriye doğru gittiğinde, arka arkaya gittiğinde oyuncak arabaya gitti. Bunu da hangi renge boyamamız istenmiş? Turuncuya boyamamız istenmişti. Hemen onu da turuncuya boyamış olalım diyoruz. Bu şekilde turuncu rengi boyamış olduk. Biraz kırmızı oldu. Hatta şöyle düzeltelim bunu. Turuncu yapalım. Kırmızıyla karışmasın. Biraz daha açık rengi seçmiş olalım. Turuncuyu seçelim. Evet, turuncuya boyamış olduk arkadaşlar. Evet, sayfa otuz dokuzda bu şekilde tamamlamış oldum. Alt kısma doğru kırka geçtik. Aşağıda verilen renkli kutulardaki nesnelerin eşini yuvarlak içine alalım. Bakın mor bir kelebek hangisine eş? Buradakiyle eş. O zaman bunu yuvarlak içine almış olacağız. Şöyle bunu yuvarlak içine almış oldum. Sarı mavi bir uçak. Bakın sarı mavi bir uçak. Bununla eş. Bunu yuvarlak içine aldım. Burada bir zarf. üç tane nokta var. Zarf ama üç nokta doğru verilmemiş. Burada zarf üç nokta doğru verilmiş. Burada ters yöne verilmiş. Birbiriyle eş olan bu ikisi arkadaşlar. O yüzden bunu yuvarlak içine almış oldum diyoruz. Devam ettim. Aşağıdaki kelimelerden uygun olanları kullanarak sınıfımız, sınıftaki yerimizi arkadaşlarımıza anlatalım. Önünde, solunda, uzağında, yakınında, sağında, etrafında, arkasında şeklinde kelimeleri kullanacağız. Burada Ahmet'in önündeyim veya Mehmet'in solundayım, Ramazan'ın uzağındayım, Ayşe'nin yakınındayım gibi kelimeler kullanarak sağınızı, solunuzu, önünüzü, arkanızı ifade edebilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Sayfa kırkı da bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Bugünkü videomuz sona erdi. Bir dahaki videomuzda ikinci temayı ele almış olacağız. Bugünkü videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.